Selamlar herkese. Bugün sizlere bir mağaracı olan John Edward Jonas'ın trajik ölümünü anlatacağım. İyi seyirler. Takvimler iki bin dokuz yılının Şükran Günü'nü gösteriyordu. Ailesini Utah'ta ziyaret etmek isteyen yirmi altı yaşındaki A B D'li tıp öğrencisi John Edward Jonas, ziyareti sırasında on arkadaşıyla birlikte Nutty Putty mağarasını keşfetmek istedi. Jonas, yeraltı tünellerini keşfetme konusunda kapsamlı uzmanlığa sahip, macerayı seven tecrübeli bir mağaracıydı. Nutty Putty mağarası ise doğada benzerine oldukça nadir rastlanan sıra dışı bir mağaraydı. Bu yeraltı mağarası her yıl binlerce insanı çeken çeşitli kaya oluşumlarının yanı sıra zarif sarkıt ve likitleri içeren kendine ait unsurlar barındırıyordu. Her yıl binlerce insanın dikkatini çeken bu mağara, Jonas ve arkadaşlarının da ilgisini çekmişti. Ancak bu mağaranın onun yıllar sonra da adıyla birlikte anılmasına sebep olacak trajik bir sona hazırlayacağından habersizdi. Çeşitli bölümleri olan mağarada John Edward Jonas ve arkadaşları The Big Slide olarak adlandırılan bölgeye gitmeye karar verdi. Ancak bu bölgenin bazı yerleri henüz haritalandırılmamıştı. Edward Jonas ve arkadaşları da Doğum Kanalı denilen henüz keşfedilmemiş bir bölgedeydi. Jonas ise bu bölgede sürünerek keşfine devam ediyordu. Kafası önde bir şekilde dar bir geçite girmeye çalışan genç mağaracı buraya girdikten sonra geri dönmekte oldukça zorlandı. Geriye dönüş için tek çaresinin bir açıklık bularak ayağa kalkmak olduğunu düşündü. Ona göre ancak bu şekilde geriye dönüp ilerleyebilecekti. Kararını veren Jonas ilerlemeye başladı. Ancak ilerledikçe daha da sıkıştı. Geriye dönmek için çaba gösterdiğinde ise bu sıkışıklığın içine daha da düştüğünü fark etti. Bütün bu çabalarından sonra genişliği yirmi beş, yüksekliği ise kırk beş santim olan bir yerde takılı kaldı. Sıkıştığı yerin genişliği yalnızca bir çamaşır makinesi kapağının çapı kadardı. Ancak Jonas bu sıkışıklığa rağmen ilerlemeye devam etti ve sonunda tamamen sıkışarak olduğu yerde kaldı. Bulunduğu yerden kurtulmak için debelenmenin hiçbir fayda etmediğini fark edince çaresizlik içinde kardeşi Josh Jonas'a seslendi. Josh Jonas kardeşinin bulunduğu yere giderek onu kaldırmak için kardeşinin baldırlarından yukarı çekmeye çalıştı. Fakat bu çaba kardeşini kurtarmaya yetmedi. Üstelik yaptığı bu şey kardeşinin baş aşağı bir şekilde tünelde kalmasına sebep oldu. Her şey bunlarla da sınırlı değildi. John Edward Jonas'ın kolları gövdesiyle birlikte tünelde sıkışmıştı. Kardeşi için tek başına bir şey yapamayacağını anlayan Josh Jonas ise onun için yapacağı en iyi şeyin mağaranın dışına çıkarak yardım çağırmak olduğunu fark etti. Birkaç saat içerisinde yüzlerce kişiden oluşan yardım ekibi mağaranın etrafında toplanarak John Edward Jonas'a ulaşmaya çalıştı. İlk kurtarma görevlisi ulaştığında Jonas tam üç